Şekildeki K L dalga leğenlerinde periyodik dalgalar oluşturuluyor. K L'nin de oluşturulan dalgalar engelden x kadar uzakta odaklanırken L leğenindeki dalgaların kırılma açısı teta oluyor. Buradaki odaklandığına göre burası odak noktasıdır. Ve engelin odak noktasıdır. Engelle ilgilidir. Engelde herhangi bir değişiklik olmadığı sürece odak noktası değişmez. Her iki leğene de biraz daha su ilave edilirse x uzaklığı ve teta açısı için ne söylenebilir? Burada F odak uzaklığı olduğu için değişmeyeceğinden dolayı x uzaklığı değişmez. Burada L leğenine su eklendikçe bu ortamlar arasındaki derinlik farkı kapanacak. Hatta aynı seviyeye bile gelebilirler. Burada teta dediğimiz kırılma açısı aynı zamanda neresidir? Bakın şuradan bir normal çizersek şuradaki açıdır. Burada derinlik farkı azaldıkça bu dalga bu şekilde hareket edeceğinden dolayı bakın teta açısı ne yaptı? Arttı. O zaman cevabımız C seçeneğidir.